Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Roblox'ta musicle Legends adlı oyunumuza bugün devam ediyoruz. Neden uzun zamandır video gelmiyor diye sorarsanız eğer arkadaşlar, annem telefonumda oynamama <laughs> izin vermedi. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, ben normalde hiç pet açmadım arkadaşlar ama arkadaşlarım bana verdi. Böyle izleyicilerimiz hala oldu artık onlar. Görmüş olduğunuz gibi bana böyle şeyler verdi. Bir de bana bunları veren arkadaşıma gerçekten çok teşekkür ederim. Kasmamda birazcık daha fazla yardımcı oldu ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, şu anda hani eskiden arkadaşlar hatırlar mısınız, böyle küçücük minnacıktık ve sürekli ölüyorduk. Hala sürekli ölüyorum ama artık arkadaşlar şöyle bir mark size yapalım. Bakın. Bakın. Şöyle bir büyütelim. Evet. Artık arkadaşlar biz küçük mini minnacık bir şey değiliz. Biz artık birazcık daha deviz. Ama şu adamı gördükten sonra sinirim bozuldu. Ama yani öyle işte. Bu bölümde birazcık daha kasılacağız. Bir sonraki bölümde böyle güçsüzlüğün olduğu bir tane server'e gideceğiz ve orada bir savaş çıkartmaya çalışacağız. Evet. Çıkartmaya çalışacağız, evet. Bu arada arkadaşlar karakterimi birazcık yeniledim. Görmüş olduğunuz gibi bir tane omuzunda bir tane küçük küçük bir tane fare var. Göremiyorsunuz tabii. Heh. Bakın şuradan. Selam mini minnacık fare. Evet, çok tatlısın. Önümüzde böyle bir kolyemiz var. Görmüş olduğunuz gibi kıyafetimizde böyle bir ejderha var. Bayağı tatlı oldu bence. Umarım siz de beğenmişsinizdir yani. Görmüş olduğunuz gibi şöyle güzel bir pantolon da taktım. Bir de fazladan bir tane de gözlük taktım, evet. Nerede? Heh, burada. <laughs> Şimdi şöyle bir küçülelim, daha rahat olur. Şöyle bir sıfır yapalım. Bir de arkadaşlar artık bakın. Nerede? Şurası galiba, aynen. Galiba orası. Oraya artık girebiliyoruz ve beş bin gücümüz de oldu. Evet. Dediğim gibi bir de bayağı bir hızlı bir şekilde arkadaşlar e, hızımız oldu yani. Şöyle bir hatta istersen göstereyim sizlere. Agility bin beş yüz olmuş ya. Çok iyi. Çok iyi ya yani. Çok iyi. Bayağı güzel hızlıyız. Değil mi? Değil miyiz yoksa? Bak bir dakika. Bence hızlıyız yani. Daha fazlasını yapabilirdim ama dediğim gibi annem oynamama izin vermedi. Yoksa yapardım. Hiç ama hiç usanmazdım, yapardım yani öyle bir şey. Buna gidecektik ama pardon olmadı. <laughs> Bir de sonrakine gideriz. Bu ne? Oo, bin tane şey geldi. Öyleyse bir dahaki şey gelinceye kadar, Brawl gelinceye kadar biz gidelim birazcık pet atalım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bu Games'leri nerede kazanabilirsin diye sorarsanız ben bir iki tane Brawl'sa katıldım yani. <laughs> Onlardan kazandığın zaman bin lira mı? yedi yüz elli tane elmas mı ne kazanıyorsun işte. Oradan kazandım, yoksa kasılamazdım bu kadar elması. Kaçarak kastım bunların hepsini. <laughs> Evet, hızlanmak minnacık işimizi gördü yani. Kötü bir şey değil yani hızlanmak.
Şöyle birazcık. Abi yavaş ol. Bir de heh, böyle bir tane skin geldi. Bunu arkadaşlar hemen şöyle size göstereyim. Ben de unuttum uzun zamandır oynayamadığım için. Hem agility hem durability veriyor hem de kas veriyor. Bayağı iyi bir şey. Ben bunda bayağı bir <laughs> kasıldım. Yani doğal olarak, yoksa bu kadar kasılamazdım zaten. Böyle böyle gittim. Yaklaşık bir saat iki saat boyunca böyle kasıldım yani. Abi. <laughs> Adamın ayağı çok büyükmüş. Baksanıza çok güzel değil mi ya? Eskiden buna benzer bir tane oyun vardı arkadaşlar. Zaten bu büyük olan onun bir benzetmesi işte. Eskiden buna benzer bir tane de oyun vardı ama bu kadar fazla skin yoktu bunda. O eskisinde. Abi. Dur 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 kaç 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 kaç. Ölmek istemiyorum. Yok, Türk yokmuş. Öyleyse susalım şöyle. Ha, bir de böyle bir animasyon aldım. Robux istemedi. Bakın hop hop. Yukarıdan aşağı düşerken böyle. İşte yürürken böyle vesaire. Ben çok fazla fark anlayamadım ama zıplaması vesaire değişik olduğu için aldım. Sonuçta arkadaşlar değişiklik güzeldir yani, değil mi? Güzel değil mi yoksa? Her neyse onu bunu bırakalım. Ben şöyle bir videomuzu durduralım. Ben birazcık kasıldıktan sonra geliyorum. Hatta Brawl başladığında geleyim aynen. Hadi bay bay. Evet arkadaşlar, Brawl'a katıldım görmüş olduğunuz gibi. Şimdi kaçarak kurtulmaya çalışacağız. Bakalım başarabilecek miyiz? Bu arada bilmeyen arkadaşlarımız varsa Brawl'da gücümüzü vesaire yükseltemiyoruz, işte büyüklüğümüzü vesaire. O Brawl'da kapalı oluyor. Katıldığımız zaman zaten yüz tane games kazan veriyor bize yani. Şöyle birazcık büyütelim ne var ne yok diye bakalım derken bize geliyor. Gelme dostum ne olursun. Bakalım kaçarak kazanabilecek miyiz? Biz de ona doğru gidelim mi? Vurduk mu acaba ona? Göremiyorum ki çok. Aa, adam bana vurdu. Hayır. Vurma ne olursun. Hayır. Allah hayır hayır hayır. Kontrolleri yine bozuldu arkadaşlar. Ben bir Allah'ım yarabbim çıkıp gireceğim ya. Şunu kazanalım aynen. yüz games. Ben bir arkadaşlar çıkıp gireceğim. Arkadaşlar evet geldim. Başka bir server'e girdim. Yine görmüş olduğunuz gibi düzeldim.
Arkadaşlar bilmeyenleriniz varsa ben video dışında birazcık gezmiştim. Ee, ve arkadaşlar o sırada petlerim burada olduğunu gördüm. Evet. Arkadaşlarım bana yerini söyledi. Çok teşekkür ederim bütün arkadaşlarım bana bu petleri gönderdikleri için. İki tane de arkadaşlar şeyim vardı hatırladığım kadarıyla. İşte o kuşudan bir tanesini bir tane iki tane işte arkadaşım vardı. Onları çekiliş olarak verdim yani. Güzel oldu. Eğlenceli oldu. Öyle yani. Aa. Selam yazalım bari. Yani sonuçta Türk kardeşlerime buradan selamımı gönderiyorum. Bütün Türk kardeşlerime, bu videomu izleyenlerim. Şöyle bir yavaştan açalım. İnşallah güzel şeyler verir yani. Basit mi? Hayır ya. Basit. Yine basit geldi. Allah'ım yarabbim. Umarım bunlar daha da iyidir ya. Basit geldi ve çok güzelmiş kuş. Mavi mavi. Yine basit çıktı. Ve yine aynısı. Üf. Farklı bir şey var bari ya. Farklı bir şey var. Yine basit ya. Yok. Aa, paramız kalmamış. Olamaz. Şöyle arkadaşlar ben iki buçuk K'lık yere gideyim bir. Orada en azından ölmeyiz, ölmeyerek bakabiliriz yani. Şöyle bir gidelim arkadaşlar. Şurada gizli bir yer bulalım. Bakalım neler yapmışız diye bakalım. Bu ben mi? Yok. Bu Türk arkadaşımız aynen. Ee, ben şunlara bir cevap vereyim bari. Evet arkadaşlar, arkadaşlarıma cevabımı verdim. Kusura bakmasın onlar da. Ama neden olduğunu anlasınlar yani. <laughs> Video çekiyorum işte, rahatsız olmayın. Ee, şu anda ne yapacağız? Bir tane daha buralara katılacağız. İşte şu anda arkadaşlar buraları yapacağız. Bir de şöyle bir petlerimize bakalım arkadaşlar. Öncelikle şundan güçlerine bakalım. Tabii bunlar üçüncü seviye oldukları için. Sadece yirmi beşte ben için var ya. Hmm, bu daha iyiymiş. Bakalım. Bir agility, bir durability. Bunun aynısını veriyor. Bu yirmi beş. Hepsi birbirinden kötüymüş ya. Açmasaydı paramız boşuna gitti. Şöyle bir şunlar peki az. O, evaluate edebiliyormuşuz bunları. O zaman işler değişir abi. O zaman işler değişir. Güzel, güzel olur aynen. Düşündüm de. Kardeş beni mi döveceksin? Yapma ya. Yapma ne olursun ya. <laughs> Sanırım arkadaşlar ben birazcık daha can kastıktan sonra geliyorum ya. Olmadı. Yok. Bu iş böyle olmaz ya.
Evet arkadaşlar, ben yeniden geldim. Şu an Engin kardeş ben sana vereyim mi dedim. Ee, olur diyelim. Teşekkür ederim bu arada. Gerçekten eğer videomu izliyorsan <clears throat> çok teşekkür ederim. <laughs> Bana bayağı bir katkıda bulunmuş oldun. Videolarımı da artık daha hızlı bir şekilde kasabileceğim. Teşekkür ederim Engin kardeş. Beni birisi öldürüyor. Aa Declin de dedi. Aga be. Gerek yok dedi. Aga be vermedi. Her neyse yine de teşekkür ederim yani. En azından göstermiş oldun ileride neler var diye. Şöyle bir arkadaşlar şu arkadaşımızı keselim. Kardeşim benden ne istiyorsun? Videoda olan insana neden vuruyorsun? İşim gücüm var be ya. Gerçekten anlayamıyorum neden neden. Taş alır mısınız derken ne demek istediğini anlayamadım. <laughs> Engin seni Brawl'da gördüm diyorlar vesaire. O da bir <laughs> aile, aile yeri oldu böyle bir. Güzel oldu. Güzel. <laughs> Her neyse konuşuruz biz burada böyle. Şöyle birazcık da arkadaşlar kasalım isterseniz. Şöyle bir gidelim. Durability kas kasmamız gerekiyor. Azıcık kastım sonra birazcık şeye gittim bir tane. Brawl'a girdim işte. Gidelim birazcık daha bu şekilde kasalım arkadaşlar. Şuraya. En azından ileride ne tür şeylerin olduğunu öğrendik. Ne tür... O et ne ya? Her neyse arkadaşlar biz kendi kendimize kasılırız zaten. Yine de teşekkür ederim. En azından ileride ne olduğunu öğrendik. Şöyle bir gidelim arkadaşlar. Çatır çutur keselim şunu. Kıralım taşımızı. Aa, bana can ver, bana can ver, bana kalkan ver. Tamam mı taş? <laughs> Hani arkadaşlar derler ya, ekmeğimizi taştan kırarak çıkartıyoruz derler ya. Ben de şu an onun gibiyim. Canımı taşları kırarak çıkartıyorum. <laughs> Çok garip bir şey oldu böyle. Şöyle birazcık daha kasalım arkadaşlar bayağı bir. Bayağı bayağı bir kasalım. Şu anda hiçbir şey anlamadım çünkü o kadar güçlü değilim arkadaşlar. Bu arada bu gerçekten bana bu petleri veren kişiye çok teşekkür ederim. Daha da hızlı kastırıyor bana. Aslında bir dakika item'dan. İkisi de agility biliyormuş. Hmm. Şey doğru arkadaşlar, o petleri bir arkadaşıma yardım için verdim de arkadaşım da. Yani.
Yani. Şöyle bir arkadaşlar hatta büyüyelim mi bir, bir kendimizi görelim bir. Nasıl bir şeye benzemişiz. Ya da yok yok dur. Engin gelme, <laughs> beni öldürüp öldürüp durma. Kasmam lazım kardeş ya. Harbi diyorum bak. Gelme ne olursun. Engin arkadaşlar hem çok hızlı hem de çok güçlü. Direkt bana tek atıyor yani. Ne kadar fazla çalışırsam çalışsam bana K O diyor yani. K O. Evet, beni bitiriyor. Beni yok ediyor arkadaşlar ya. Acıyın bana. Ben küçük bir çubuk adamım. Görmüş olduğunuz gibi ben bu şekilde işte. Görmüş olduğunuz gibi şöyle kasıyorum işte arada bir. Adam yavaş ya. Aga be. Üzüldüm gerçekten. Çok yavaş. yirmi bir, yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, hadi altı, beş, dört, üç, iki, bir. <laughs> Adamla işte arkadaşlar bu şekilde kasarak kasıyorum yani. Kaçarak. Kasarak kasıyorum. <laughs> Kaçarak kasıyorum evet. Şöyle bir gidelim. Burada var mı pet? Aynen burada da pet varmış. Bakalım şöyle bir arkadaşlar. Ee, sana atacak hiçbir şeyim yok. Her neyse onlara da şey verelim. Şu agilitileri verelim. Al bakalım diyelim. Aç cep diyelim ya. Tamam. Decil'ini neden diyorsun ki? Hayır sen bana ver. Şu anda benim ihtiyacım yok bunlara. Ee, aa, petler verir misin? Ee, tamam. Bir tanesini vereyim de ben neyle kalsam. Baba pro e, trade. Neredesin? Basayım. Senin alan garipmiş. Vermeyeceğim. <laughs> Engin abi. Coşkun Ali arkadaşım da buradaymış. Dur ona da vereyim. Kanka gel. Gidelim şöyle bir. Şöyle bir bakalım. Kanka petin var mı?
Kanka petin var mı diyelim. Şeyin değil, petin diyorum ya. Üf. Bu oyunda Türkçesi çok garip ya. Şöyle bir trade'den arkadaşlar şey yapalım. Neredesin sen kanka? Coşkun Ali. Kaçmak daha iyisi. Şu anda kaçmamız lazım. Şunu kapatalım. Tamam. Koş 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 koş. Hop. Yapma ne olursun. Abi ben kaçıyorum ya. Yok. Büyük ihtimalle zaten kaçamayacağım da. Deniyorum işte. Küçük bir şey. <laughs> Küçük bir umut. on saniye kaldı harbiden ya. yedi, altı, beş, dört, hadi üç, iki, bir. Harbiden aldık ya. Sen kaç istiyormuşsun burada? üç K. Hmm. Ee, efendim yazalım. Arkadaşlar ben birazcık daha kastıktan sonra geliyorum, evet. <laughs> Arkadaşlar şu anda bütün server'ı bizim Türkler ele geçirdi. Hadi bakalım bu server bizim. <laughs> Ay. Ya taşı vurmayı bıraktı ya. Çok garip değil mi ya? Arada bir vuruyor, arada bir vurmuyor. Garip. Çok garip. Baksanıza. Şöyle peki ya. Hmm. Yok, dur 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 dur. Koş abi. Evet. Şunu elinden indir bakalım. Elini indir. Terbiyesiz, ben sana böyle mi öğrettim? Bana da verir misiniz diyor. Ama almayacağım arkadaşlar. Şu anda bunlar bana yetiyor çünkü görmüş olduğunuz gibi. Oo. Enteresan. Her neyse. Rana. Allah. Korkuyorum arkadaşlar. Kocaman bir adam geldi. Kocaman iki tane adam geldi. Bir dakika. Ne oluyor böyle burada? Hayır, savaş. Olamaz. Kaçın arkadaşlar buradan. Koskocaman adam beni kovalıyor. Benden ne istiyorsun kocaman? O bir adam. Çok yaklaşmadım bence ya.
Koş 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 koş. beş saniye, dört saniye buraya hiçbir şekilde gelmez. Hadi bakalım. Yiyorsa gel bakalım. Hadi hadi. <laughs> Gelemedi ya. Tabii ki de gelemez. Aynen böyle bir şey yaparsak daha bence daha fazla kolay bir şekilde vururuz. Aynen. Şu anda burada bayağı bir trade olayları dönüyor arkadaşlar. Ben de çok fazla okuyamıyorum video yüzünden. Petlerimizin gözüne bakar mısınız? O kadar fazla yorulmuşlar ki artık gözleri kızarmış ya. <laughs> Ben bu şeylere de ev aleti yapmak istiyorum açıkçası ya. Bu videoda yapabilir miyiz bilmiyorum ama yani beğenilirse yaparım yani tabii ki de, neden olmasın. Bir de ayrıca bir dakika, bu petler nereden çıkıyor ki abi? Falcon adlı bir şey. Cremation Falcon. Buradan mı çıkıyor? Aynen, yüzde on şanslı. Bu iş birazcık uzun sürecek gibi. Çünkü arkadaşlar ben bir şanssızım da. Şanssızım. Şanssız. Şöyle birazcık daha kasalım, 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 kasalım. Aa bu arada harbiden bir dakika. on kaymış. Arkadaşlar biz büyük ihtimalle bir sonraki videoda rebirth'ımızı yaparız yani ben. Daha fazla kasarsam yani. Çok hızlı bir şekilde bayağı bir video dışında kasarsam yaparız yani. Rebirth neden yapmayalım? Bir tane rebirth'ımız olsun sonuçta. Değil mi? Çünkü neden olmasın? Bence de olsun. Bence de. Şöyle bir kasalım. Kaçı çocuk ne yapacaksın? Jeff. Jeff kardeş selam. Al verdim ulan sana. Aha. Savaş başladı, kaçın. Dın dın dın. Hayır yapma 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 ne olursun. Para kasmaya çalışıyorum şurada. Yapma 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 yapma. Zıplayarak. Abi ya. Arkadaşlar galiba arkadaşlarımızdan dolayı bu, bu videoda yapamayacağız o şeyi. İşte. Adam bana mı doğru geliyor yoksa bana mı öyle geldi? Bir dakika kaçalım şöyle bir birazcık uzaklaşalım. Şu dağa tırmanırsak rahatlarız ya, dur. Şöyle bir hop çıktık.
Ben bir keresinde arkadaşlar buraya çıkmıştım. Aynen. Bakın. Hop. Dada. Burada da şöyle bir şekilde sıfır yapmıştım. Ve dada burada çok rahat bir şekilde kasıyoruz. Ve burada insanlar çoğunlukla bize vuramıyorlar. Bayağı güzel. Ben aha bu kadar kası burada kastım arkadaşlar. Evet, bu kadar kası burada kastım. Kas kasa. Zorlar. Her neyse arkadaşlar, birazcık boş bir video oldum biliyorum ama yani yapabileceğim hiçbir şey yok yani. Gözümde bir kan mı var? O ne öyle? O benim faremmiş, pardon. Her neyse arkadaşlar. Ben bir videodan sonra birazcık daha kasarım büyük ihtimalle. Ee, tek yapmanızı istediğim şey videoya like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Gerisi bende. Bakın. Bakın gerisi bende. Yani bundan emin olabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi. Harbiden kan gibi gözükmüyor mu farem ya? Çok korkunç. Şöyle hatta bu son olsun, tamam mı? Şu anda bin beş yüz tane game'imiz olsun. Oldu. Ne oldu be? Hayır. Ya yine mi aynı şeyler? Hep bunlar benim başıma geliyor ya. Ya kontroller bozuldu arkadaşlar. Her neyse. <laughs> Hepiniz kendinize çok iyi ama çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.